Çocuklar kim üçer saymak ister?
Defne istiyormuş. Ben isteyeyim.
Tamam gel. Gel yanına, yanıma gel kızım.
Yanına mı geleyim? Ay pardon, şapkam çıktı.
Ay. <laughs>
Ay sınıfta şapkayla gezilmez. Geldim öğretmenim.
Şimdi
Şimdi kızım üçer üçer say şimdi sen. Sen bu Defne'sin ya. Üç. Sayayım öğretmenim. Üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
aferin. Otur bakalım.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi diğer üç kişiler. Şimdi hanginiz saymak istersiniz? Gel bakalım çocuğum. Tamam.
Say bakayım evladım. Sayayım. Say.
Beş.
Hayır, üçer üçer.
Ay, ü.
Evladım.
<laughs>
Üç.
Üç, altı, dokuz, on iki, <clears throat> on iki, on beş, on sekiz,
Evet. Otur.
yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi yedi, otuz.
Evet, yirmi bir. yirmi dördü unuttum.
Ay yirmi dört, yirmi
Otur oğlum, yarın daha iyi çalış.
<laughs> Tamam öğretmenim.
Tamam, bu da gene sen misin? Gel kızım.
Ya ama.
Geleyim öğretmenim, sayayım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
Aferin. Otur bakalım.
Aferin. Sen gel bakayım sarı kız.
Gel çocuğum.
Bu da sen misin?
Sarı kız mı? O kız mı anne?
Ay, sarı oğlan.
Ay, o kız mı çocuğum?
Anlat bakayım sarı oğlan. Evet, sen sarı oğlan mısın Defne?
<clears throat>
Hı.
Üç, altı, dokuz, on iki, ee, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
Aferin, yüz puan.
Teşekkür ederim.
Bana bak. Bu çocuk muydu Defne bilemeyen?
Evet.
Gel bakayım. Hemen say bakayım. Bu sen misin? Tamam mı Defne? Say bakayım oğlum. Öğrendin mi? O kadar o çocuklar saydı. Ha, pardon. Say bakayım oğlum hadi.
<clears throat> Tamam öğretmenim, niye bağırıyorsunuz onu anlamadım.
Tamam. Say yavrum.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on dört, ay on beş,
on beş.
on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
Aferin oğlum. Sana da yüz puan. Otur bakalım.
Öğretmenim, ben niye şişkoyum?
Az ye yavrucuğum. Annene söyle çok fazla börek yapmasın.
<clears throat> Tamam.
Şimdi öğretmen olsan öğretmen misin? Say şimdi onlara.
Şimdi çocuklar bile...
Bugün ne, ne öğrendik çocuklar? Üçer üçer saymayı de.
Evet, bugünlük ne öğrendik? Üçer üçer saymayı öğrendik. Şimdi hep beraber sayacağız, tamam mı?
Tabii öğretmenim.
Özellikle takılanlara söyleyeceğim ilk önce. üç, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
Evet öğretmenim.
Tamam mı çocuğum?
Şimdi ikişerli saysınlar öğretmenim. Bakalım biliyorlar mı öğretmenim? <clears throat> iki, dört, altı.
Ha.
Bir sor bakayım öğretmenim.
Kız çocukları, çocuklar e, <clears throat> tek bilemeyen arkadaşımız, takılan arkadaşımızın adı Çınar. Çınar'a bir üzgün yüz yapın. Hmm, hmm, hmm.
Çınar ikişer ikişer say da bakayım.
<clears throat> Çınar ikişer ikişer çay, say bakayım.
iki, dört, altı, sekiz, on iki, on dört, on beş,
Takıldın, otur, sıfır.
on yedi.
Sıfır. Otur yerine.
Aa, özür dilerim. Evet, peki o zaman.
<laughs>
Defneciğim sen gel bakalım. Otur oğlum sen yerine otur sıfır. Defne gel yavrucuğum.
Gel kızım sen.
Gel emziklik çocuk.
<laughs>
Utanmıyor mu kız elinde Tetris'te geliyorum buraya. Bırak.
Hayır, o benim kızım da o yüzden oyun oynamaya izin veriyorum.
Bırak. Tamam. Şimdi sen anneciğim sen.
<clears throat>
Defne ya Defne.
Ha. Beş, ay iki, dört, altı, sekiz, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
İkişer ikişer. Evet.
Eee.
Aferin. <coughs> Kalk kızım sen say bakalım. Şimdi ikişerli.
Öğretmenim, öğretmenim bir bokum geldi.
Say kızım.
Öğretmenim benim bokum geldi. Öğretmenim.
Git kızım.
<laughs>
Tamam. Gitsin o sıçsın mıçsın da bakıyor. Evet. Sen gel bakalım. İkişerli saysın.
<laughs> Say kızım.
<coughs>
Say bakalım.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
Düşünme yoksa sıfır puan alırsın. Şimdi, şimdi o, şimdi bak baştan sayıyorsun. Bilmemiş gibi yapacaksın, tamam mı? Tamam.
iki, beş.
Ya çocuğum ne? Otur yerine sıfır.
Tamam, peki öğretmenim.
Ya beşi. Otur yerine. Evet sıradaki.
Geliyorum öğretmenim.
Gel sarı kafa.
Say bakalım Defne.
Tamam öğretmenim, hemen sayıyorum.
İkişer ikişer.
<clears throat> iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yedi.
yirmi. Evet. Hadi gel bakayım üçerli saymayı bir daha yap bakalım.
Çınar bakalım. Hadi Çınar.
Çınar. Çınar sen misin? Hadi Defne. Üçerli say. Üç.
Ama ben, ben bir tane oldum, sen bir tane.
Tamam. Üç, altı, dokuz,
Pardon.
on iki.
Ya otur, düşündün ya, otur.
Aa, tamam öğretmenim. Sınıfın en çalışkanı kim geliyor? Defne geliyor. Üçerli say bakayım yavrum.
Defne mi ya bu Defne mi? Bu Defne.
Ay pardon, onun adı neydi?
Necla.
Necla sınıfın en çalışkanı gel.
Ay götüm, götümü yıkadım.
Sen Necla'ymışsın şimdi. Say Necla'cığım üçer üçer.
En çalışkan benim. Öğret, anne, ay öğretmenim.
Hadi Defneciğim say. Say Defneciğim üçer üçer. Üç.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, <clears throat> on sekiz, yirmi bir, yirmi yedi, otuz. Takıldım mı öğretmenim?
Hayır.
Bir daha şey yap.
Evet canım, bir daha say yavrum.
Bir daha sayacağım.
Bir daha say yavrum. Bir tane sayı atladın evladım.
Tamam. <laughs> üç, altı, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
Evet. Aferin, yüz puan otur.
Abi, abi, ay öğretmenim ama siz hep yüz puan veriyorsunuz. yüz bir puan, yüz iki puan, üç, üç yüz puan nerede?
Tamam, yüz yüz birikiyor işte. Senin beş tane yüzün oldu.
Tamam.
Aferin, beş yüz puan.
Zır, zır. Çocuklar teneffüs çaldı. Hadi bakalım. Nelerle oynamak istiyorsanız oynayın.
Neyle oynamak istiyorsanız.
Hepsini.
Babaya say bakalım. Aa, baba sesli mesaj mı göndermiş?
Hayır. Kanka.
Ben sabah ütülerim, tamam.
Üç üçer say babaya.
Kanka. Yok.
O, Defne üçer üçer saymayı ezberledi.
Hadi Duru.
Hani yarın okula götürürsün ya çocuğu.
Hadi Duyu gidelim.
Mesela okula giderken yolda bunu saydırtabilirsin.
Duyu.
Üçer üçer, ikişer ikişer. Bak matematik açısından çok önemli olsun, tamam mı?
Duyu ne yapalım Duyu?
İyice ezberleyene kadar üstüne düşelim.
<clears throat> Duyu dışarıya çıkayım gel. Ay Duyu.
Unutuyor sonra.
Şu sınıfa bir bak. Ay dışarıya bir bak.
Defne üçer üçer saymayı ezberledi. Hani yarın okula götürürsün ya çocuğu.
Çöpe atalım.
Mesela okula giderken yolda bunu saydırtabilirsin. Üçer üçer, ikişer ikişer. Bak matematik açısından çok önemli olsun, tamam mı? İyice ezberleyene kadar üstüne düşelim.
<clears throat> Hadi.
Unutuyor sonra.
<laughs> Duyu ne yapalım Duyu?
Evet. Teneffüs bitti çocuklar. Hadi sınıfa. O nasıl zil be?
<laughs> Of Duyu ya çok kısaydı evet.
Evet. Şimdi öğretmenler onu ikişerli ve üçerli kendisi sayıyor öğretmen. E, geliyor mu öğretmenler odasından?
Evet çocuklar. Şimdi ben sayıyorum. Hepiniz söyleyeceksiniz.
Evet. Şimdi öğretmenim ikişerli sayın.
Bir, iki, üç. Üç kişi hepsi söyleyecek.
Dört kişi.
Dört kişi pardon. Üç, iki, bir. Ben elime böyle havaya kaldırdığım zaman tamam mı? Üç, iki, bir kaldırdım. Üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi beş, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
Evet öğretmenim.
Ya niye hepiniz saymadınız?
Öğretmenim, siz şaşırdınız öğretmenim. <laughs> Bir daha saysanız öğretmenim. Bir daha say kız.
Ya çocuklar, çocuk, çocuklar şaşırırsan hep düşünüyorsun, hep.
<coughs> Öğretmenim siz nasıl unuttunuz ya?
Unutmadım çocuğum.
Evet öğretmenim, unuttunuz.
Hayır.
Bir daha sayar mısınız öğretmenim?
Sen sanki çok biliyorsun çocuğum.
Tamam öğretmenim, ikişerli sayın.
Bak şöyle yapıyorsun. iki, e, on.
On mu?
on nereden çıktı?
İkişer ikişer.
Sabahtan beri on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş diyorsun. Allah Allah. Neyse kim gelecek saymaya çocuklar?
Ben geleyim öğretmenim. Üçer üçer ben sayayım.
Ya sen çok mu biliyorsun?
Üç, on iki.
Ya ne diyor?
Ay pardon öğretmenim. Bir daha sayar mısınız öğretmenim? Ay beni kucağınızdan al bırakın. Bir say öğretmenim.
Çocuğum senin annen kim? Adı ne annenin?
Benim annemin adı Pakize.
<laughs> Tamam. Anneni arayacağım. Tamam mı? Seni şikayet edeceğim. Say. Bir daha.
Üç, yirmi bir.
Ya ne diyor? Otur yerine sıfır.
Öğretmenim bir daha ben size söz veriyorum dinleyeceğim. Bir daha sayar mısınız öğretmenim?
Tamam çocuğum.
Üçerle.
Tamam sakin. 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 Sakin.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi dört, yirmi...
Hayır. Öğretmenim.
Efendim çocuğum?
Atladınız öğretmenim. Çalışkanlardan biri seni uyarıyor şu an. Tamam çocuğum.
Ay sen, sen çalışkan mısın?
Kafam çok dalgın de. Söyle kafam.
Kafam çok dalgın. Yani şeyden beri, yani ara tatilden beri kafam çok karışık ya. Sizin yüzünüzden.
Tamam öğretmenim, bir daha sayar mısın?
Üç. Kulağını söyler misin? O, on. Üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz.
Evet.
Ay kafam ağrıdı ya. <clears throat> Evet.
Bağırarak konuşma kızım.
Üç, altı. Bak. Üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on beş, on sekiz, yirmi dört.
Hayır, atlıyorsun.
Ay kafama, ay yapamadım, yapamadım, hayır, hayır.
Ver ben onu tutayım.
Yapamadım ya. Kafamı karıştırdın çocuğum. Sabahtan beri yirmi on dokuz deyip deyip duyursun. Bak. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Anladın mı?
Anladım.
Tamam gel tahtaya.
Geliyorum öğretmenim.
Ya çocuğum gel. Al. Şimdi ben defterden seni kontrol edeceğim. Yap. üç, iki, bir başladın.
üç, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
Aferin.
Aferin.
Sana yüz puan, otur bakalım. Şimdi çocuklar sıradaki dersimiz Türkçe. Türkçe kitaplarınızı çıkartın. Al bakalım yavrum. Türkçe kitabından yaz.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
Oğlum sen nereye sayıyorsun?
Bir say bakayım bir daha Defneciğim.
Evet, sıradaki dersimiz Türkçe çocuklar.
Kalkıyorum ben. <clears throat>
Sıradaki dersimiz Türkçe çocuklar. Türkçe kitabınızı çıkartın. Siz ikiniz çocuklar kitabınız olmadığı için size bir defter vereceğim. Ona yazın. Ona yazın. Tamam mı? Bir tane defter alayım. Ay, defter. Tamam, siz yazmayın. Eve gidince annelerinize söylerim. Size defter kalem alır. Evet. Yazın yazın yazın.
<clears throat> Çocuklar teneffüs çaldı, çıkın. Gel Duru. Hadi oynayalım. Aa, sularla, su, suylarla oynayalım. Tamam, ilk önce ben.
Defne.
Efendim.
Yarın sabah her akşam tekrar edeceğiz, tamam mı saymaya?
Tamam.
Yatmadan önce bir daha sayarız.
Anne evde ne var?
Hiçbir şey yok, yatış saati.
Puf var mı puf?
Saat kaç oldu?
Allah Allah.
Hadi yatıyoruz.
Sen yiyorsun ama saat gecenin biri.
Kızım boğazım boğazım şey oldu diye öksürüyorum. Ondan attım.
Aman.
Öksürüyorum diye
Teneffüs çaldı. Hadi çıkalım.
ağzıma bir lokma ekmek attım.
Evet, yazmaya devam ediyorsunuz. Sıradaki dersimiz çocuklar matematik. Suyu da açayım. Hayır, bu su değilmiş.
Öğretmenim üçer üçer sayar mısınız?
Çocuğum saydım birinci ders.
Bir daha say öğretmenim.
Türkçe. Ay Türkçe diyorum. Matematik yazacağız çocuğum. Ay hayat bilgisi. Birinci ders matematik yaptık. Şimdi ikinci ders Türkçeyi bitiriyoruz. Sonra hayat bilgisine geçiyoruz.
Anneciğim kalk dişlerini fırçala.
Tamam.
Macununu hazırlıyorum.
Çok bir şeymişim gibi cicim. Neyse. Evet. Ee, kızım telefon oynayabilir çünkü bu benim kızım olduğu için. Siz yazıyorsunuz. Bir, iki, üç. Siz üçünüz yazıyorsunuz. Kızım telefon oynayacak. Çünkü kızım üçüncü, dördüncü sınıfı bitirdi ama hala bebek, çünkü neden? Süt içmiyor.
Hadi gel anneciğim.
Evet, süt içmiyor.
Dişini, dişini fırçalaman için hazırlıyorum.
Süt içmediği için küçük kalmış. O yüzden kızım telefon oynayacak.
Defne gel.
Tamam. Siz yazıyorsunuz çocuklar. Sıradaki dersimiz matematik, matematik. Matematik defterlerini çıkartın. Tamam öğretmenim, benim matematik defterim burada. Tamam yaz o zaman. Yavrum. Kızım biraz kitap okumak ister misin? Evet ya, ben çıkaydım.
Al anneciğim.
<clears throat> Anne dişimi ay öğretmenim. Yani sen benim sen benim annemsin ama öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? Tabii kızım git.
Hadi fırçala Defneciğim. Kilitleyeceğim şimdi onu hadi.
Ben fırçalayacağım.
Yok yok şey yapacağım ya.
Daha video bitmedi. Ya dişimi fırçalayacağım arkadaşlar. Tuvalete niye giydiysem. Bunu da çıkartayım. Şöyle. Go go go. Pu. Pu. Pu.
Ne oluyor kızım?
Go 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 go.
Küçük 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 küçük. Ellerimi de yıkayayım. Tamam. Şunu da kapatayım. Ellerimi de şuradan koyayım. Dur ağacıma. Şu emziğimi alayım. Evet, ağacımı koyayım. Ağacımı ellerimi. Tamam. Şimdi sınıfıma gidebileyim. Geldim öğretmenim. Çocuğum neredeydin ya? Bak bakalım kitabına. Yani kızım neredeydin diyorum.
<coughs> Kapatalım anneciğim onu artık.
Dur ya anneciğim. Az kaldı. Evet kızım. Yavrum canım benim. Canım. Canım kızım benim. Gerçek kızım benim yani. Benim evime geleceksin birazdan. Oh canım. Evet. Şimdi hayat bilgisine geçiyoruz çocuklar. Bu kızımın kitabı oldu. Anne ben biraz slime'ımla oynayabilir miyim? Oyna kızım. Ay, tutar mısın? Tabii ki tutarım kızım. Şu Play-Doh'yu şöyle koyayım. Bak yapacağım şimdi. Ay ya kutuya girme. Ne ya, burayı biraz boşaltayım. Masaya koy. Çantam gel. Artık oynayabileyim. Bok yapacağım şimdi. Dur, yapıyorum, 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 yapıyorum. Ay dur. İşte oldu. Parıldayan bok. Bok yer misin hadi?
Odaya geç.
Parıldayan bok. Çok güzel bak, herkesin yüzüne oluyor.
Benim sözümü dinlemiyorsun.
Niye, ne oldu, ne yaptım ki?
Ama yatmanız gerekiyor artık. Bak on buçuk oldu saat yavrum.
Ben bunu oynayacağım. Aa, en sevdiğim oyun bu. Çok güzel. Yeni şapkayı için çıkmış. Çocuklar uzun teneffüsünüz arttı. Dışarıya çıkabilirsiniz. Teşekkür ederim öğretmenim. Anneyimciğim yani. Hadi gel Duyu çıkalım. Çıkalım. Ya bir şey söyleyeceğim. Defne, senin annen nasıl öğretmen olabildi de ben senin anneni tanıyorum? Bilmiyorum. Buraya başvurmak istedi. Benimle aynı sınıfta olmak istedi. Ben iki E'ye gidiyoruz ya biz ikimiz. Bu, bu ezikler de iki E'ye gidiyor şimdi. O yüzden diyorum ben de. Öğretmen şey yaptı diye değil mi? Evet evet. Şimdi e, biz ne yapacağız burada? Telefon oynayalım gel. Anneme söyleyeyim sana da aç. Anne arkadaşım Duyu'ya bu telefon bu oyuncuk oyunlardan alır mısın? Alırım, neden olmasın? Tamam. Anne ay anneme söyleyeceğim. Söyledim. Sana da alacakmış. Tamam annenin ay, benim yerime teşekkür et annene. Tamam. Ne oldu benim tele, tablet telefonuma? Aa benim hep sevdiğim oyun zaten. Bu bitirmeden çıkılmıyor da o yüzden. Gel kanka tutayım şuraya. Kanka bak bu oyunu çok seviyorum. İşte bu bak bunu oynayınca çok güzel. Bak şular gelecek sana. Çok güzel. Ee, şimdi oynuyoruz. Ay ben gideyim öğretmenler odasına. De kanka biz de tuvalete gidelim de. Ay bu Defne Hanım'ın tuvaleti bura benim. Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Defne kilitliyorum.
Anne dur.
Hadi çık.
Tamam. Ya bu kadar da şey olma ya.
Uyku saati geldi kızım. Aa, bir de peki anne de ya.
Bakın.
Eğer benim videom bitmeden <clears throat> az kaldı. Eğer benim videom bitmeden kapatırsan yapmam bir daha sayma.
Seni bekliyorum.
Tamam. Bu
On, dokuz,
videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktadırız.
sekiz,
Görüşmek üzere. Arkadaşlar, bay bay.